Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim her iki rahmetliye, merhum Celal ağabeyimize ve Suat Hanım'a Rabbim gani gani rahmet eylesin. Bizim ve Suat Hanım'ın cenaze namazını kılacağız. Rabbim onlara gani gani rahmet eylesin. Ve her ikisi de sizlerden lisan-ı hal ile hüsnü şehadet beklemekte. Merhum Celal Çabuker abimizi ve merhume Suat Hanım'ı hali hayatındayken, sıhhat-ı kemalındayken nasıl bilirdiniz? Bir daha nasıl bilirdiniz? Bir daha nasıl bilirdiniz? Allah'a ve Resulüne iman etmiş, iyi birer güler yüzlü insan olduklarına, güzel insan olduklarına, Allah rızası için, Celal abimiz için ve Suat Hanım için şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Peki kendilerinden razı mısınız? Allah hepinizden razı olsun. Haklarınızı lütfen helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim niyetlerinizi Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.